Sizleri özellikle de bu bizim için Aydıntepe'nin özel vermiş olduğumuz sözü tutma gününde, bu mutlu günde bizi yalnız bırakmayıp geldiğiniz için teşekkür ediyor. Hoş geldiniz diyorum.
Efendim hazırız, buradayız.
Tiyatro salonu ve kütüphane yer alacak. Toplam inşaat alanı
Hayırlı olsun. Evet, Aydıntepe e, Kültür Merkezimizin temel atma törenindeyiz. iki bin on dokuz yılında e, vatandaşımıza vaat ettiğimiz ama pandeminin girmesiyle beraber bazı e, olağanüstü durumların devreye girmesiyle geciktirdiğimiz ama vatandaşımıza asla sözümüzü tutmak için e, unutmadığımız ve sözümüzü tutmak için de bugün temelini attığımız Aydıntepe Kültür Merkezi'ni gerçekleştiriyoruz. Aydıntepe bizim Tuzla'mızın merkezinde bulunan, evet, en eski mahallelerden bir tanesi ve Aydıntepe Mahallesi E beş kenarında olan, gerek çevresiyle beraber birazcık daha ulaşım akslarını geliştirmeye çalıştığımız ama e, büyük şehrin bazı konuları henüz tamamlayamamasıyla beraber ulaşım akslarının bu noktada eğer ki istediğimiz düzeye gelmese de Aydıntepe içerisinde gerek aile sağlığı merkezi, gerek yeşil alanların oluşturulması, yeni okulun yapılması, ilk defa bizim sosyal tesislerimizin birisini Aydıntepe'ye yapmamız ve anneyi, çocuğu ve gençleri düşündüğümüz kültür merkezimizi de inşallah bugün atarak da Aydıntepe mahallemizi dışarıya çok da bağımlı olmadan kendilerine yeten ve kendilerini geliştiren ve İnsani Gelişmişlik Vakfı'nın yapmış olduğu araştırmalar kriterlerine uygun olarak da sosyal belediyeciliği ve kültürel belediyeciliği iyi noktaya çıkartan bir çalışmamızın temelinde bugün atıyoruz. Aydıntepe'mize ve Tuzla'mıza hayırlı olsun. Buradan e, hizmet alacak olan gençlerimiz, çocuklarımıza ve kadınlarımıza da hayırlı olsun diyorum. Bizim için her zaman onlar çok kıymetliler ve onlar için hizmet etmekten onur ve gurur duyuyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Bizim özellikle de Tuzla'daki yapmış olduğumuz on dört yıllık çalışmalarımızın esasında vatandaş odaklı çalışmalarımız vardır. Ve vatandaş odaklı çalışmamızı Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi'nin yıllardır bize her zaman her ortamda söylediği gibi hizmetkar olacaksınız düşüncesiyle biz bütün işlerimizi vatandaşımıza hizmetkar olmak ve ona hizmet etmek ve gerçek bizim için hizmet etmemiz gereken halkımıza ve o aziz milletimize hizmet etmekti ki bu AK Parti belediyeciliğinin yerel yönetimler anlayışının, geneldeki hizmet anlayışının yerele yansıması olan Bizim AK Parti belediyeciliğin önemli göstergelerinden birisi de sosyal ve kültürel belediyeciliktir. Yardımlaşmadır, dayanışmadır, gelişmedir, çocuğa, gence, anneye, toplumdaki tüm dezavantajlı kesimlere dokunmak, Sayın Cumhurbaşkanımızın ifadesiyle onlara e, bizim hizmetkar olmamız ve bu anlayışla yapılmış hizmetlerden bir tanesini de bugün temelini atıyoruz. Hayırlı olsun diyorum. Kız bu güzel bir şeymiş bu. Aa, bu kimin?
Yağmur.
Kimin bu? Oo, ne şirin şeymiş ya. Şuna baksana. Bak bak bak. Bak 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 bak. Kombini de harika olmuş. O bana bakıyor.